İspanya, hani şu Avrupa'nın güneybatısında. Büyük güneşli bir ülke. İber Yarımadası'nın çoğunu kaplar. Hani okyanusa doğru uzanan büyük kara parçası var ya, işte orası. Portekiz de komşusu, batı tarafında. Kuzeyde Fransa ve minicik Andorra Prensliği var. Orada Pirene Dağları doğal, böyle engebeli bir sınır oluşturuyor. Burası ne imparatorluklar görmüş, ne imparatorluklar yıkılmış. Tam bir tarih kavşağı. Dünya haritasına yakından bir bakın. İspanya'nın etrafı sularla çevrili, sanki deniz onu kucaklamış. Sıcak Akdeniz, doğu ve güney kıyılarını yıkıyor. Bitmeyen güneşi, altın sarısı kumsalları ve eski liman şehirlerini düşünün. Sonra kuzeyde ve kuzeybatıda daha vahşi Atlas Okyanusu var. Galicia ve Bask bölgesinde müthiş kıyılar oluşturmuş. İspanya'nın çok güzel adaları da var. Balear Adaları, Ibiza, Mallorca, Minorca, Akdeniz'de sakince yüzüyorlar. Güneş ve eğlence arayanlar için mıknatıs gibiler. Bir de Kanarya Adaları'nı unutmayın sakın. Onlar bambaşka bir yerde, Atlas Okyanusu'nun ortasında. Aslında Afrika'ya Avrupa ana karasından daha yakınlar. Ama kalpleri de ruhları da tam bir İspanyol. Bu volkanik adalar harika. Her birinin kendine özgü manzarası var. İspanya'nın Kuzey Afrika'da iki küçük şehri bile var. Ceuta ve Melilla. Başka bir kıtada İspanya'dan küçük parçalar gibi. Şaşırtıcı ve çeşitli yerlere uzanan bir ülke, uzun tarihinin bir kanıtı gibi. Dünyadaki işte bu konumu İspanya'yı İspanya yapmış. İspanya'nın, yani İspanya olmasının sebebi bu. Binlerce yıl boyunca farklı insanlar, farklı kültürler gelip geçmiş buradan. Romalılar gelmiş, yollarını, su kemerlerini yapmış. Kuzey Afrika'dan Endülüsler gelmiş. Özellikle güneyde sanatta, mimaride, dilde silinmez izler bırakmışlar. Sonra Hristiyan krallıklar toprakları geri almış. Bu tarih katmanlarını her yerde hissediyorsunuz. Eski binalarda görüyorsunuz. Yemeklerinde tadıyorsunuz. Bu önemli konumu İspanya'yı capcanlı bir kültür mozaiği yapmış. Gerçekten eşsiz bir kültür ortaya çıkmış. Peki, İspanya'da yaşamak gerçekten nasıl bir şey? Burada hayat genelde daha farklı, daha yavaş bir tempoda akıyor. Öyle başka yerlerdeki gibi telaşlı, sürekli saate bakan bir tempo değil. İspanyollar genelde acele etmemeyi tercih ediyor. Sosyal bağlarına, arkadaşlarına ve özellikle ailelerine çok değer veriyorlar. Saatlerce süren, sohbet ve kahkahayla dolu o uzun, keyifli pazar öğle yemeklerini düşünün. Akşam geç saatlere kadar meydanlarda, yani plazalarda özgürce oynayan çocukları görürsünüz. Çok özel, hissedilir bir topluluk duygusu var. Yemek, İspanyol yaşam tarzının tam merkezinde. Sadece karın doyurmaktan çok daha fazlası. Tadı çıkarılacak değerli bir ritüel, bir olay.
La comida dedikleri öğle yemeği geleneksel olarak günün ana öğünü. Birçok iş yeri, özellikle kasabalardaki küçük dükkanlar öğleden sonra birkaç saatliğine kapanabilir. Bu, ailelerin genelde birlikte yemek yemek için toplandığı zaman. Bu mola, meşhur siesta kavramıyla bağlantılı. Bugün büyük, kalabalık şehirlerde öyle uzun uzun uyumak pek yaygın olmasa da, öğle arası mola fikri günlük ritmi hala etkiliyor. İspanyollar doğuştan sosyal insanlar. Dışarıda olmayı, gezmeyi çok seviyorlar. Herhangi bir İspanyol şehrinde ya da köyünde bir yürüyüşe çıkın. Kafeler sürekli cıvıl cıvıl, hareketli. Terasları yani terrazaları kaldırımlara ve meydanlara taşmış, insanlarla dolu. Yerliler sabah kahvesi, öğleden sonra birası ya da tapas paylaşmak için buluşuyor. Çok açık ve sosyal bir kültür. Sohbet ediyorlar, gülüyorlar, futbol hakkında hararetle tartışıyorlar. Hayat burada çoğunlukla dışarıda, güneşin ya da yıldızların altında yaşanıyor. Ama şöyle bir durum var. İspanya tek bir bütün değil. Daha çok farklı bölgelerin bir toplamı gibi, sanki ülkeler içinde bir ülke. Her bölge gururla kendi özgün tadını, kendi geleneklerini koruyor. Kuzeydoğu'daki Katalonya, canlı başkenti Barcelona ile kendi diline ve güçlü bir kültürel kimliğe sahip. Kuzeydeki Bask bölgesi, kendi kadim dili ve meşhur mutfağıyla son derece bağımsız. Güneyde Endülüs, Emevi mirası, flamenkosu ve bembeyaz köyleriyle büyülüyor. Bu zengin bölgesel çeşitlilik İspanya'nın en büyük güçlerinden biri. Bu sayede her zaman keşfedilecek yeni bir şeyler oluyor. İspanya'ya karanlık çöktüğünde işler pek de yavaşlamıyor. Aslında tam tersi oluyor. İşte bu zamanlarda İspanya gerçekten canlanıyor, şehirleri yeni bir enerjiyle atmaya başlıyor. Akşam yemeği burada meşhur bir şekilde geç yenir. Akşam dokuz on gibi ana akşam yemeğine oturmak gayet normal. Bazen özellikle hafta sonları ya da yazın daha da geç olabilir. Akşamın bu harika geç başlangıcı doğal olarak uzun ve capcanlı bir gece hayatını besliyor. Öğleden sonraları sessiz olan sokaklar tekrar insanlarla doluyor. Havadaki o beklentiyi resmen hissedebiliyorsunuz. Unutulmaz bir gece hayatı mı arıyorsunuz? İspanya bunu size fazlasıyla verir. Ibiza. Adı bile efsane. Elektronik müziğin dünya çapında bir merkezi, devasa süper kulüplere ve dünyanın en ünlü D J'lerine ev sahipliği yapıyor. Şöhretinin her zerresinin hakkını veren bir parti adası. Sonra Madrid var. Başkent, meşhur, uyumayan şehir. Mahalleleri inanılmaz çeşitlilikte tapas barları, şık kokteyl salonları ve sabaha kadar devam eden tıklım tıklım dans pistleriyle dolu.
Barcelona'da Akdeniz kıyısındaki şık plaj kulüplerinden eski gotik mahalledeki salaş ama atmosferik barlara kadar kendine has, havalı ve çeşitli bir ortama sahip. Her zevke ve her moda uygun bir gece macerası var. Peki, insanlar dışarı çıktıklarında tam olarak ne yapıyor? Gece hayatını büyük bir keyifle kucaklıyorlar. Ir de tapas, yani tapasa gitmek, tipik bir İspanyol deneyimi, neredeyse milli bir eğlence. Bu, bir küçük bardan diğerine geçmek anlamına geliyor. Küçük bir içecek, belki bir caña, küçük bira ya da bir kadeh yerel şarap ve lezzetli bir tapa alıyorsunuz. Sonra bir sonraki mekana geçiyorsunuz. Bir akşamı geçirmenin harika, sosyal ve lezzetli bir yolu. Daha sonra diskotekalar, yani gece kulüpleri gerçekten hareketleniyor. Bu mekanlar genelde güneş ufukta görünene kadar açık kalıyor. Cidden bu kısa bir koşu değil, tam bir keyif maratonu. İspanya'da bir gece dışarı çıktığınızda atmosfer genelde harika oluyor. İnanılmaz sosyal, enerji dolu ve çok canlı. İnsanlar öncelikle arkadaşlarıyla buluşmak, sohbet etmek, dans etmek ve sadece eğlenmek için dışarı çıkıyor. Kucaklayıcı ve misafirperver bir his veriyor. Ve eğer kendinizi güneyde, Endülüs'te bulursanız, farklı türde yoğun bir gece hayatıyla karşılaşabilirsiniz. Bir flamenko gösterisi. Bu tipik bir gece kulübü ortamı değil ama flamenko'nun o saf tutkusu ve duygusu güçlü, unutulmaz bir deneyim. İspanyol kültürünün derin, yankı uyandıran bir parçası, ruhunuzu harekete geçirecek bir performans sanatı. Tamam, şimdi gelelim en güzel kısma, sokak yemekleri. Çünkü İspanya'da harika yemekler sadece Michelin yıldızlı restoranlarda ya da resmi yemek salonlarında bulunmuyor. Hemen orada, sokaklarda sizi bekliyor. Hızlı, inanılmaz lezzetli ve tam anlamıyla İspanyol. Bu sokak lezzetleri yeni bir şehri keşfederken ya da sadece yerel atmosferin tadını çıkarırken bir şeyler atıştırmak için mükemmel. Kapalı pazarlar yani mercadolar genelde bu tür lezzetler için hazine sandığı gibidir. Her zaman yerlilerin sıra olduğu küçük tezgahları ve büfeleri arayın. İşte bu, gerçeğini bulduğunuzun işaretidir. Her şey basit, taze malzemelerin özenle hazırlanması ve bunun sonucunda ortaya çıkan büyük, doyurucu lezzetlerle ilgili. Churros con chocolate. Bu tam bir klasik, mutlaka denenmeli. İspanya'ya gelip de bunu yememek olmaz. Uzun, oluklu, çıtır çıtır kızarmış hamur çubukları düşünün. Bazen üzerine hafifçe şeker serpilmiş. Sonra bu altın sarısı churrosları bir fincan koyu, yoğun, sıcak çikolataya batırıyorsunuz. Ve koyu derken gerçekten ciddiyim. Bu paketten çıkan o sulu, hazır sıcak kakao değil. Bu ciddi, neredeyse puding kıvamında, bitter ve baştan çıkarıcı bir çikolata. Churros doyurucu bir kahvaltı için mükemmel. Ya da daha da iyisi, şehirde uzun bir geceden sonra canlandırıcı bir atıştırmalık olarak. Her yaştan insanın sevdiği gerçek bir İspanyol ritüeli.
Sonra bocadillolar var. Bunlar aslında İspanyol sandviçleri. Ama o cılız, hazır paketlenmiş üçgenleri aklınızdan çıkarın. İspanyol bocadilloları adamakıllı, doyurucu, avuç dolusu yiyeceklerdir. İyi, taze ekmekle başlarlar, genelde çıtır çıtır bir baget ekmeği. Bu ekmek sonra her türlü lezzetli iç malzemeyle bolca doldurulur. Klasik seçenekler arasında jamón serrano, o meşhur İspanyol kuru jambonu ya da queso manchego dilimleri, ünlü koyun peyniri bulunur. Madrid'de bocadillo de calamares, çıtır çıtır kızarmış kalamar halkalarıyla dolu bir sandviç, ikonik bir yerel spesiyalitedir. Basit, doyurucu ve inanılmaz tatmin edicidirler. Yürüyüş ve keşifle dolu bir gün için harika bir enerji kaynağı. Sokakları süsleyen başka neler bulabilirsiniz? Empanadalara dikkat edin. Bunlar küçük, tuzlu hamur işleri, minik el börekleri gibi. Baharatlı kıyma, domatesli ve biberli ton balığı ya da çeşitli sebzeler gibi farklı malzemelerle doldurulabilirler. Taşıması çok kolay ve yolda yemek için ideal. Daha soğuk kış aylarında, özellikle Noel zamanı, sokak arabalarında satılan közlenmiş kestanelerin, castañas asadas, o çekici kokusunu sık sık alırsınız. Ellerinizi ısıtır, karnınızı doyurur. Bu sokak lezzetlerinin her biri küçük bir hikaye anlatır. İspanyol yaşamının, geleneğinin ve basit zevklerinin bir hikayesi. Eğer böyle hikayeler keşfetmeyi, yeni yerler gezmeyi ve otantik tatlar denemeyi seviyorsanız bizimle kalın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Daha bunun gibi bir sürü şey var.